Hadi denize gelen.
Geliyoruz, geliyoruz.
Hadi hadi hadi. Olur baba.
Tamam. Geliyorum tamam.
Tamam süper. Ozan hadi abi.
Abi buz isteyeceğim şimdi. Ayağıma biraz koyayım, ağrıyor ya.
Oğlum ne buzu ya? Kitesurfing yapalım demedim, yüzelim dedim ya. Hiç bu su sporlarıyla hiç aran yok biliyor musun? Gel bir şeyler öğreteyim sana ya.
Tamam.
Ayrıca bacağın falan iyi gelir oğlum deniz. Gerçekten iyi gelir yani.
Biliyorum.
Oğlum onu demiyorum ben, şairane bir yerden almadım. Normal denizi diyorum hadi ya.
Söz geliyorum. Sen gir geliyorum.
Of ya baba hadi ya gel sen ya. Abi ne yapacağız bunu ya? Ne olacak bunun hali? Böyle değildi bu çocuk. Atraksiyondu, severdi yani böyle. Şimdi prensesler gibi kuruluyor ya.
Ne oldu? Bir sorun mu var?
Bir sorun var. Var da benim haberim yokmuş. Levent'in benimle evlenmeye niyeti yok.
Ne alaka ya? Nereden çıkardın?
Az önce bahsettiği gibi bana davranmıyor Ezgi. Yani ne kıskanıyor, ne karışıyor, ne bir şey yapıyor.
O mesele. Evet, garip örnekler veriyor. Ama abartma bence. Yani sonuçta Soner de beni kıskanmıyordu.
Canım istiyorsan Soner'den bahsetmeyelim. İyi bir örnek değil çünkü. Hayır yani beni böyle teselli etmeye de çalışma. Çünkü gerçekten bunalıma giriyorum.
Evet, saçma bir örnek oldu.
Kızlar ben biraz güneşleniyorum.
Tamam. Kremi versene.
Deniz.
Hı.
İstersen yer değişebiliriz. Orada güneşlenebilirsin.
Niye ki?
Ya şu yandaki herifler pis pis bakıyor da biraz rahatsız oldum açıkçası.
Sana mı baktılar?
Yok canım, <laughs> olur mu hiç öyle şey? Sana baktılar işte.
Bir dakika bir dakika, bana bakıyorlar, sen niye rahatsız oluyorsun ha? Nedir bu sahiplenme durumları falan, hayırdır?
Yok belki görmemişsindir diye şey yaptım. Görürsen sen de rahatsız olursun diye düşündüm o yüzden. Yoksa.
Yok ben rahatsız olsam söylerim zaten. Sen merak etme. Şş, alo hayırdır ha? İlk defa mı kadın görüyorsun? Önüne, önüne aynen dön.
Ben yerimi değiştirmeyeceğim. Onlar baktıkları yeri değiştirecekler.
Çok haklısın. Özür dilerim. Ben Deniz'e şey yapayım.
Hı hı, sen. Aynen.
Şişt, Deniz. Şişt. Ne yaptın sen ya? Ne yaptın Ozan'ı iyice haşladın yazık çocuğa.
Yok ben az bile yaptım. Ben ona dün geceden uyuzum. Neymiş efendim bazı kadınlar da böyleymiş işte öyle davranırlarmış falan. Hayır yani ayrıca kısıtlamak ne demek ya? Sen kim oluyorsun da beni kısıtlıyorsun bir kere?
Tamam haklısın. Sakin ol ama şey gibi düşün yani kısıtlıyor demeyelim ona. Çok hoşlandığı için senden kıskanıyor böyle tatlı tatlı.
Bence bunun kıymetini bil canım. Bak beni kıskanan yok. Çünkü ben eğlenilecek kadınım.
Taktı.
Cansucuğum, canım benim. Saçmalama istersen. Yani Levent kendine çok güvenen bir adam. Ayrıca sana da çok güveniyor değil mi?
Ayrıca yahu adamın gece gündüz saksı gibi gözünün önündesin Cansu, seni niye kıskansın Levent?
Ha, ondan tabii ya.
Yani.
Ondan tabii.
Geliyor çaktırmayın.
Ben denize giriyorum.
Ben de
Oldu. <clears throat>
Tatlımsı çok güzel, gelsene.
Yo iyiyim ben böyle.
Ah, yapma, hadi beraber yüzelim.
Hayır gelmek istemiyorum. Zorlama Levent.
Bana bak. Sen bana trip falan mı atıyorsun?
Yo.
Bak eğer trip attığın için denize gelmiyorsan çok kırılırım.
Levent zorlama istersen. İstemiyorum dedim ya.
İyi peki tamam. Ben de gitmiyorum o zaman. Burada seninle kalacağım. Bari şurada beraber bir şeyler içelim.
Olur içelim hadi tamam.
Buyurun.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.